Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Selim. Bugün sizlere Mortal Kombat dokuz Raven'ı göstereceğim dostlar. Böyle büyücü bir karakter, kuvvetli bir karakter. Rakiplerine saldırıyor, vuruyor, kırıyor, parçalıyor. İşlerini bitiriyor. Yine telekinezi yeteneği var, Ermac gibi. Böyle rakibini kaldırıyor, fırlatıyor ileri doğru. Böyle tekme yumruk dalıyor rakibine. Kuvvetli bir karakter. Size onu göstereceğim. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım dostlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi girelim dövüşlere bakalım. Neler olacak? Fight. Raven.
Raven.
Normal zorlukta olsun dostum. Rakipler içimden geçmesin benim. Dostlar bildiğiniz üzere en zorda açarsam hiç nefes aldırmıyorlar bana. Ağzımı burnumu kırıyorlar. Oo, ilk rakibim Liu Kang. Çıksın bakalım karşıma neler yapabilecek. Ağzını burnunu dağıtayım bir onun. Lan ko- çok korkutucu bir şekli var bu Raven'ın bu arada. He.
Show me what you can do.
Neler yapabildiğini göster bakalım.
Round one. Fight!
Merak etme Liu Kang. Muhteşem bir şekilde göstereceğim neler yapabildiğini. Bir dakika bakayım. Lan arkada ne uçuyor? Cadı madı uçuyor. Süpürgeli. Vay be. Lan Liu Kang saldıracağım mı? Öyle aval aval bakacağım mı bak. Böyle eğlenceli olmuyor. Biraz tekme yumruk da al bana şöyle. Kung fu hareketlerini göstersene. Anca blok yapıyorsun salak salak. Bak. Kaldırır fırlatırım he. Halı gibi vururum yerden yere. Heh şöyle vur biraz bakayım ya. Bağırıp durma. Şu ya ilerideki yanardağa fırlatırım seni bak. Dur bakayım bekle. Heh şöyle dal biraz be, oh be.
Raven wins. Round two. Fight!
Karşımda fazla bir şey yapamazsın Liu Kang. Hiç kendini zorlama. Çünkü bu Raven büyücü ve kuvvetli bir karakter. Yine böyle kahraman bir karakter. İyilerden tarafta. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. <laughs> Suratına geçirdim tekmeyi. Gel bakayım. Heh, kaldırırım böyle havaya. Uf, boyun gitti Liu Kang'in. Bam! Beline oturdu.
Finish him.
Hadi lan bitirmeyeyim seni Liu Kang. İlk başta. Şöyle bir fırlatayım. Yat aşağı, kalkma sakın bir daha.
Raven wins.
Raven kazandı. Bu arada Raven kuzgun demek dostlar. Yani Türkçe karşılığı olarak. İkinci rakibim Alev canavarı Blaze. Magma canavarı.
Gel bakayım karşıma. Blaze'miş. Senin o alev makineni söndürürüm Blaze bak.
Round one, fight!
Seni sulayarak bitiririm. Hiç sinirimi bozma benim. Dur bir dakika bir dakika. Lan bu öküz de kuvvetli yalnız. Heh. Şöyle dans ettiririm koçum. <laughs> Beşli combo muhteşem. Lan tutamıyorum ayıyı. Of, öküz iyi çarptı bana yalnız. Yaban öküzü gibi saldırıyor. Bir dakika bir dakika. Lan zaferini mi ilan ediyorsun seni manyak? Kime zafer ilan ediyorsun? Kime şov yapıyorsun sen? İşini bitiririm senin. Heh, şöyle bir top gibi sektireyim. Yaban ayısı seni. Bir dakika. <laughs> Lan ne oldu öyle? Heh. Lan çarptım da sarsılmadı. Dinozor. Heh.
Raven wins.
Raven kuvvetli bir karakter. Çok hoşuma gitti bu arada.
Round two, fight!
Hadi bakayım, hadi bakayım. Git işine Blaze. Benden başka rakip bulamadın mı sen? Tepene çökerim bak. Kırarım o belini. Uf, ne yapıyor manyak? Yalnız bu öküz de az değil. Kaldıramadım, kaldıramadım. Heh, şimdi kaldırdım. Kır boynu. Beli de patlattı.
Raven wins.
Bu öküze fatality yapamıyoruz demek ki. Kabal. Hızlı ve kuvvetli bir adam bu kişi. Bu adam tehlikeli yalnız.
Let's see what you're made of.
Daha bir sürü bir sürü mod var ya gösterilecek.
Round one, fight!
Mod, karakter. Of, ne yapıyor? Beni Beyblade gibi çeviriyor manyak. Gel bakayım Kabal, senin bir ifadeni alayım, ben seni bir sorguya çekeyim şöyle. <laughs> Lan manyak mısın Kabal? Kabal'a kaba kuvvet uygulayacağım şimdi ben.
Of. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, sarsarım böyle. Namını şanını sarsarım senin. Kabal. Adam gibi davran, kırarım suratını. Heh.
Raven wins.
Diz çök ve yat aşağı.
Round two.
Lan maskesini parçalamışım kabalın. Dur lan bir, olmadı bu. Heh. Dörtlü combo. Olmadı bu. Dur lan bir manyak herife bak sen. Ya bunu yemedi. İte bak, yemedi.
Finish him!
Ya bunu bakayım bir sen kabal. Havaya kaldırdı. Uf. Uzuvları gitti.
Raven wins.
Lan yere çiviledi kabalı.
Fatality!
İnşaat çivisi gibi çaktı böyle yere. Tövbe estağfurullah. Johnny Cage, aktör ve şovmen. Tabi bir yandan da komedyen. Ya da komedyen olmaya çalışıyor. Gel bakayım sen. Seni manyak Johnny seni. O dövüş hareketlerini göster karşımda.
I make this look easy.
Çok kolay görünüyor.
Round one.
Emin misin?
Fight!
Bir daha düşün bence Johnny Cage. Tekmelerimin, yumruklarımın tadına baktıktan sonra fikrin değişebilir yalnız, söyleyeyim. Şu aşağıdaki denize atarım seni bak. Zorlama benim şeylerimi. Sabır şeylerimi. Katsayılarımı. Dur bakayım. Lan gözlükle dövüş mü yapılır bir kere adam? Şu gözlüğünü çıkart bir. Ondan sonra bakalım bir. Konuşalım. Tartışalım. Arkada helikopter battı lan. Oha. <laughs> Havaya kaldırdı. Bir dakika, bir dakika Johnny. Sapıtma. Herif sapıttı.
Heh.
Raven wins.
Son anda yendim be. iki üç daha vursa işimi bitirebilirdi.
Round two.
Çok riskli yerlerden döndük.
Fight!
Top direkten döndü. Bir dakika. <laughs> Lan yerden yere vurup fırlatıyor. Manyak manyak hareketler yapıyor hem de. Uf. Ah. Seni ahlaksız terbiyesiz herif senin. Nasıl vuruyorsun öyle? Nerelere vuruyorsun? Herife bak ya. Ah. Lan. Takmış şeye. Milletin şeyine vuruyor. Ah ye bunu bakayım. Yat aşağı. Beline oturdu. Onun işi bitti.
Finish him.
Heh, gel bakayım buraya Johnny sen. Yat yere. Uf. Taksi çarptı, kafayı uçurdu lan.
Raven wins. Fatality.
Bu kadar da çok vahşi. Adamı arabadan geçirdi, düzledi bildiğin. Stryker. Renault Stryker. Sanki araba markası gibi ya. Ya da bana öyle geliyor. Lan Raven gözlerini öyle, öyle oynatma bak.
Police brutality coming up.
Round one.
Beni de geriyorsun, izleyiciyi de gerebilirsin yani.
Fight!
O kim lan? Dur lan bir. Şok geçirdim bir anlık. Bir şey düşünüyordum o esnada. Dalmıştım, bekle. Sana tekme yumruk bir dalayım da işini bitireyim Stryker. Lan SWAT'ta özel eğitim almışsın da Stryker. Heh. Lan ite bak. Ya bunu. Uf. Ne yapıyorum lan ben? Ben de coşuyorum bir anda. Lan job çıkarıyor it.
Raven wins.
Ama fazla dayanamadı karşımda. Bu muhteşem dövüş yeteneklerine karşı fazla dayanamıyor.
Round two.
Stryker efendi. Efendi değil daha doğrusu. Memur. Polis memuru. Beyefendi seni. Lan ne yapıyor? Dur lan bir. Stryker'a bak sen, bomba bomba atıyor. Lan gaza gelme Stryker bak. Havanı alırım senin bak. Lan ne yapıyorum lan ben, sekizli combo çüş. Oha ne yaptım öyle. Ye bunu bakayım bir Stryker. Vurdu yere. Kırdı sırtı. Onun işi bitti.
Finish him. Trying to win.
Heh ya bunu bakayım bir sen Stryker. Aha. Küçülttü Stryker'ı. Uf.
Raven win.
Böcek gibi ezdi onu.
Fatality.
Tam bir manyak bu Raven. Gel bakayım Venom, seninle de bir dövüşelim de. Ondan sonra bu iş bitsin burada.
Fear me.
Kork benden.
Round one.
Venom.
Fight.
Seni zehirleyici manyak seni. Zehirli manyağa bak sen. Uzaydan gelmiş, patronluk taslıyor. Uf, az değil yalnız bu. Dikkatli davranmam lazım bu herife karşı. Herif mi artık, canavar mı, manyak mı? Tımarhane kaçkını mı çözmemiz lazım bu herifi. Uf lan bir dur. Lan yemiyor darbelerimi. Aa ne yapıyor lan? Herife bak. Ya bunu Venom. Kırarım böyle yüzüstü yapıştırırım yere.
Raven win.
Gelenin beline kırıyorum, kaçan kurtuluyor.
Round two.
Ama genelde çoğu kaçamıyor karşımda. Rakiplerim. Uf, yere sabitledim bildiğin. Sinek gibi yapıştırdım. Dur. Ezerim bak Venom seni, acımam. Delirtme beni, kırarım ağzını burnunu. Uf, yerden yere nasıl vurdum öyle? Dur lan, tutturmuyor köpek. Heh, gel buraya bakayım. Yat yere, yat yere. Heh, işini bitirdim böyle. Heh. Yat yere, kalkma bir daha.
Raven win.
Bu iş böyle yapılır dostlar. Evet.
Bu da böyle bir bölümdü dostlar. Size Mortal Kombat dokuz Raven modunu gösterdim. Kuvvetli bir karakter. Büyü yetenekleri de süper. Rakibinin işini hızlı bir şekilde bitiriyor. Saldırısı da kuvvetli. Vuruşları da kuvvetli. Hem hızlı hem güçlü. Ne ararsan var yani. Hepsi bir arada. Çok iyi bir karakter bence dostlar. Benim hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdilik burada kalalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.